Sokak hayvanlarına saldırı meselesi, köpeklerin psikolojisini iyi bilmek lazım. Önce bir köpekten korkmadığınızı belli edeceksiniz. Ama sürü bazında bir yerden köpek geçiyorsa ve siz de oradan geçiyorsanız istemeden bazen heyecanlanabilirsiniz. Heyecanlandığınız zaman köpek bu heyecanınızı fark eder ve sizi düşman olarak belleyebilir. Hepsi için demiyoruz. Veya içlerinden bir tanesi kendi bölgesini koruma adına e, size tepki gösterebilir, havlayabilir. Eğer o havlama esnasında kaçma gibi bir eylemde bulunursanız bu sefer sizi düşman belleyip ne yapabilir? Saldırabilir. Ee, bizim önce insanlarımıza e, bu hayvanlardan korkmamayı öğretmemiz lazım. Bunun için e, barınaklarda mümkün mertebe özellikle korkusu ve fobisi olan kişileri barınaklara götürüp bu hayvanların aslında e, tehlikeli olmadığını onlara ispatlamak lazım. O fobiyi yendikten sonra, o korkuyu yendikten sonra eğer siz köpekten korkmazsanız, köpekte bir değil otuz tane köpek bile olsa havladığınızda siz o korkuyu salmadığınız sürece, yani hormonal dengenizde bir değişiklik olmadığı sürece size saldırmaya kolay kolay cesaret edemezler. Ama bazen işlerinde psikolojik olarak bir tanesi saldırır, o saldırı sizde panik yaratırsa diğerleri de iştirak eder. İşte bu istenmeyen durumlara sebep olur. Bunu engellemek için e, köpeklerin yeri sokak değildir. Köpekler sokaklara atılacak kadar değersiz canlılar değillerdir. Onlar da bir can, birlikte yaşıyoruz. Birlikte yaşamanın gereği neyse onu yapmamız lazım. Ee, ben Avrupa'nın birçok ülkesini gezdim. Orada özellikle sokak hayvanlarıyla ilgili araştırmalarda bulundum. Ee, köpekler, sokak köpeği diye bir kavram yok orada. Herkes evinde üç tane dört tane köpek besler ve o köpekleri canından can gibi besler. Ama öte taraftan e, hayvanı alıp iki günlüğüne e, çocuklarına hediye etmek, üç gün sonra havlıyor diye veya bakım bakamıyoruz diye ya da masrafı fazla oldu diye sokağa atmak gerçekten zalimce bir davranış. Öncelikle bunun önüne geçmek lazım. Hayvan bir oyuncak değildir. Yeni yapılan bir uygulama, çip uygulaması. Çip uygulamasında e, o köpek sokağa atıldığı zaman o ki hayvanın kime ait olduğu bilinir. Bu Avrupa'da aynı uygulama, çip uygulamasıyla eğer sahipli bir hayvan e, sokağa atılmışsa sahibi bulunduktan sonra ciddi bir para cezasına çarptırılıyor.
Dolayısıyla kimse kolay kolay e, o köpeği sokağa atamıyor. Eğer çipsizse, sahipsizse barınaklar bunu sahipleniyor ve barınaklar bunun tedavisini ve sahiplendirme e, projesine gidiyorlar. Türkiye'de evet barınaklarımız eskiye göre çok çok daha iyi. Hele özellikle Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin bu barınakla ilgili yaptığı düzenlemeden sonra nispeten hizmet eskiye oranla biraz daha düzeldi. E, ama örnek göstereceğim e, barınaklardan bir tanesi de şu anda Mardin Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılıyor. Yaklaşık yedi yüz dönüm bir arazi e, tahsis edilmiş ve burada hayvanseverlere yönelik özellikle ağaçlandırma da yapılarak hayvanseverlerin gidip orada hayvanları sevmesini, gezdirmesini, bakım beslemelerini yapmalarını, bizzat kendi elleriyle yapmalarını ve böylece sokak hayvanı kavramını, yani insanların e, bu korkusunu da veya bu tehlikeyi de ortadan kaldırıyor. Çünkü sonuçta bizim için hayvanlar değerli ama insanlar da değerli. Dolayısıyla insanlarla hayvanları karşı karşıya getirmemek, onları bu pozisyona düşürmemek bizim için oldukça önemli. Bunun da tek yolu barınak sayılarını ve kalitelerini artırmak. Onların da sosyal bir canlı olduğunu ve bu sosyal canlıların da ilgiye ihtiyaç duyduklarını, dolayısıyla bunları sadece oraya atmak değil, özellikle belli aralıklarla ilkokul öğrencilerine, ortaokul öğrencilerine bu barınakları ziyaret ettirip köpeklerle daha yakın temas sağlamalarını, artı bu hayvanlar e, aşılama, parazit ilaçları yapıldığı için insanlar için tehlike de oluşturmayacak. Bir diğer önemli husus da kuduz. Malumunuz kuduz tedavisi olmayan ve son dönemde gerçekten vaka sayısının arttığı bir olgu. E, kuduz için ciddi aşılama programlarının sadece evcil hayvanlarında değil, yaban hayvanlarında ve bunun içinde çiplendirmenin e, muhakkak bütün hayvanlara yapılması gerekir. Bu şekilde kuduzu ne yapabiliriz? Nispeten de olsa kontrol altına alabiliriz. Evcil hayvanlarımızın sayısını bilmek, envanterimizi iyi bilmek ve bunları kısırlaştırmak, bunları eziyet değil, bunların hayat standartlarını yükseltmemiz lazım. Yani bir şey yapalım derken, insanları koruyalım derken hayvanlara da eziyet etmememiz gerektiğini unutmamamız.